Hey gidi zaman, daha küçücüktün, oldun dokuzuncu sınıf, ikinci sınavlara da hazırlanıyoruz. Artık bir liselisin. Umarım liseye de hazırlanmışındır. Niye diyorum? Dün spor salonundan bir kardeşim, dokuzuncu sınıf bir kardeşimle spor yapıyorken, e, hatta böyle tam soyunma odasında pantolonunu çıkarıyorken hocam nasılsın? <laughs> Dedim iyiyim kardeşim, sen nasılsın dedim böyle hani. Sağ olsun biliyordu kardeşim benim. Birazcık sohbet ettik. Buradan da Çağan kardeşim benim, selam gönderiyorum. Ee, Ankara'da çok güzel bir lisede. Lisenin adını unuttum, kusura bakmayın. Buradan bir dahakine aklıma gelirse de söyleyeyim. Ee, Çağan kardeşim videoları izlemeni söylemiştim. Umarım izliyordur. Altına da yorum atarsan arkadaşlar da kim olduğunu bilir. Lisenin adını unuttum, kusura bakma. Ankara'da biz yeniyiz daha. Ben liseleri daha öğrenemedim daha Ankara'da. Ee, o söyledi, hocam dedi birazcık dedi düşük geldi kimya falan filan dedi böyle. Ee, dedim daha toplarız ederiz. Ee, sonra bana şundan bahsetti. Dedi ki hocam dedi dokuzuncu sınıfta daha yeniyiz ya, daha yeni yeni dedi ben ortama alışıyorum falan. Gençler siz şimdi hem liseye alışıyorsunuz hem de önünüzdeki müfredat Maarif Model diye bir şey. Hocalar ne yapacağını bilmiyor. Onların yapması gereken size rehber olmak, konuyu anlatmadan konunun sizin bulmanızı sağlamak. Yani hocalar çok haklı burada. E, kimisi anlatıyor, kimisi anlatmıyor. Bu sefer anlatmayan kötü durumuna düşüyor. Gerçekten şu an kafalar karışık. Bir de bununla mücadele ettiğiniz için aslında sizin işiniz çok zor. Ben de bunu söyleyeyim dedim. Yani hem liseye alışacaksın hem şey yapacaksın ama ufak ufak alışıyoruz artık. Ne yapmamız gerektiğini de biliyoruz. Normal konular bellidir gençler. Maarif müfredat da olsa, başka bir müfredat da olsa. Telefonum çaldı bu arada. E, Maarif müfredat da olsa, başka bir müfredat da olsa hiç fark etmiyor, tamam mı? Bizim konuyu öğrenmemiz lazım ve senenin başından beri yapmaya çalıştığımız bu kanalda bu. Bunun için de Maarif sınıfı ekibiyle de aşağıda gördüğünüz hocalarla da e, derslerinizi diğer branşlardan takip edebilirsiniz sevgili kardeşlerim. O zaman vakit kaybetmiyorum. Neredeyiz? Şimdi periyodik sistemi biz gördük. Peri-, periyodik sistemde yer bulmayı anlattım size. Şimdi de periyodik sistem hakkında bazı özellikler var, gruplar var. Bunlardan bahsedeceğiz gençler. Ufak ufak bahsetmiştik. Aslında bildiğimiz şeyleri toplayacağız birazcık. O zaman vakit kaybetmeyelim. Hadi gel bakalım dersimize başlayalım dedim. Evet. Şimdi gençler periyodik sistem, evrendeki bütün elementler aha da burada. Bunun doksan üç tanesi doğal, geri kalan yüz on sekize kadarki kısmı da yapay elementler, tamam mı? Yani aslında evrenin bize sunduğu ilk doksan üç tane. Yani, e, aslında en çok kullanılanlar da ilk böyle işte karbona kadar canlılar değil mi? Canlı etimiz kemiğimiz hep karbon temelli organik kimya anlatmıştık. Yani organik temelli bileşikler diye bunları söylemiştik gençler. O zaman gel bakalım periyodik sistemde işte bu elementlerden, bileşiklerden bahsedelim. Gençler bakın. Periyodik sistemde dedik ki bir A grupları var, değil mi? A grupları var, bir de B grupları var. İşte B grupları bunlar geçiş metalleri. Bunlar D bloğu elementleriydi. Bunların hepsi neyle bitiyordu gençler? D ile bitiyordu. Sonra A gruplarından bir A ve iki A grupları S bloğu elementleriydi.
Bir de burada üç A'dan sekiz A'ya kadarki kısım vardı. Şuradan şöyle ametaller falan bu kısımda demiştik gençler, değil mi? Şöyle merdiven çiziyorduk buradan hatırlarsak. Şu üst kısımda yer alanlar ametaller diyorduk. Şurada yer alanlar, şurada işte merdiveni yer aldım. Şu arada yer alanlar yarı metaller. Bunları böyle tek tek ezberlemek zorunda değiliz. Sonra soy gazlarımız vardı. Tepkimeye girmek istemiyordu. Bunların hep katmanları tam doluydu. Soy gazlarımız vardı. Değil mi? Ve geri kalan hepsi metallerdi. Şu alttakiler dahil. Şimdi biz yukarıdan aşağı periyodik sistemde olanlara grup demiştik. Ee, soldan sağa doğru sütunlara da periyot demiştik. Yani birinci periyot, ikinci periyot. Burada toplam yedi tane periyot vardı. Hatırlarsak altıncı ve yedinci periyotun devamı, yani tam şu kısımda. Şu alt kısmı şöyle periyot gibi çizeyim mi? Hatta şuradan çizeyim bak, tam olsun yani şöyle. Değil mi? Alt iki periyot şöyle çizdiğimizde bak şu arayı açıp şu kısmı koymamız lazım demiştik. Burada altıncı periyotta lantanitler, sekizinci peri-, yedinci sekizinci periyot neden? yedinci periyotta da aktinitler vardı. Yani bunlar iç geçiş metalleriydi ve ben bunlara lantanitler ve aktinitler diyordum. Bunlar da F bloklarıydı. Yani normalde periyodik sistemin şöyle olması gerekiyordu bak. Şurası bir A iki A grubu, S bloğunun olduğu yer. Sonra lantanit ve aktinitlerin gelmesi gerekiyordu. Alt iki periyot dedik şöyle. Ondan sonra D bloklarının gelmesi gerekiyordu. Bak şurası F bloğu, lantanit ve aktinitler. Sonra D blokları. Ondan sonra da en son işte bu P bloğunun olduğu yer. Periyodik sistemi böyle demiştik. Önceki videomda çok detaylı anlattığım için artık bir daha buralara girmiyorum. Önceki videoyu izlemeyen arkadaşlarımız da muhakkak izlesinler. Sonra buraya gelsinler gençler. Tamam mı? Şimdi dediğimiz gibi şunu bileceğiz. B grupları geçiş metalleridir. Bunlar değişken değerlik alabiliyor ama almayanları da var. Mesela bunlar içerisinden şurada bir gümüş vardır. Gümüş her zaman artı bir değerlik alır ama bir üstünde bakır vardır. Bakırın artı bir ve artı iki değerliği vardır yani. yani dikkat et. Mesela burada çinko vardır. Çinko her zaman artı iki değerlik alır bileşiklerinde. Dikkat et bak, gümüş her zaman artı bir, çinko her zaman artı iki. Bunların içerisinden bazıları, birçoğu aslında değişken değerlik alabiliyor diye söylediği. Geçiş metalleri dedik gençler, D bloğuyla bitiyor. Bunların her birinin son orbitali D bloğuydu diye anlattık. Bunlar böyle. İç geçiş metalleri de F bloğu elementleri. Bu kısımda yapay elementlerimiz var, radyoaktif elementlerimiz var. Bunlar altıncı ve yedinci periyotun devamı. Ee, altıncı periyota lantanitler, yedinci periyota aktinitler diyoruz. Hemen yazalım. Lantanit ve aktinit diyoruz. Bunları bileceğiz gençler. Aktinit. Tamam mı? Bunlar da başındaki elementlerden alıyor isimlerini dedik. Şimdi biz burada şunu yapacağız gençler. A gruplarında özel isimler var. Mesela bir A gruplarına biz alkali metaller diyoruz. Ama dikkat et, metaller diyorum. Hidrojen hariç. Çünkü bu grupta hidrojeni hatırlarsak bizim için hidrojen bir ametaldi. Beyaz yazmış bak. Biz alkali metaller derken hidrojenin altındakilerden bahsediyoruz. Bunlar ne hocam? Ee, şimdi birazdan zaten göstereceğiz bunları. iki A grubu toprak alkali metallerdir. Neden alkali olduğunu da söyleyeceğim. üç A grubu toprak metalleridir. dört A'dan itibaren karbon grubu, azot grubu, oksijen grubu altı A'ya kadar.
Neden hocam? Çünkü dört A grubunun en üstünde karbon var. Bak karbon grubu, azot grubu ve oksijen grubu. Oksijen grubunun özel ismi kalkojenler diye de geçer. Kalkojenler. yedi A grubunun en üstünde flor vardır ama flor grubu demeyiz. Buraya halojenler deriz gençler. sekiz A grubu da soy gazlardır. Şimdi bu grupların özelliklerinden bahsedeceğiz. Gel o zaman. Halojenler, soy gazlar dedik. bir A grubundan başlayalım gençler. bir A grubu elementlerinde hidrojen bir ametaldir. Buraya dikkat et, sorularda gelecek karşına. Bunun altında lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum ve fransiyum, bunlar metallerdir. Şimdi grup elementlerinin özel adı alkali metallerdir. Alkali bazik özellikte demektir gençler. Baz. dokuzuncu sınıftan ee, aman Allah'ım. Yani ilk ünitemizde hatırlarsak baz suya O H veren demiştik. Suya O H veren. Şimdi burada mesela lityum suya atmamız lazım gençler. Lityum suya atıp asit mi baz mı olduğuna karar veriyoruz biz. Unutmayın, tamam mı? Ben lityumu attım suyun içerisine kardeşim. Buradan ne oluşur? Lityum hidroksit oluşur. Bir de H iki gazı açığa çıkar. Yani suyu H O H gibi düşünün bakın. Bu O H gelip buna yapışıyor. Hidrojen de doğada ametal olduğundan dolayı moleküler olarak bulunuyor. H iki gazı olarak açığa çıkıyor. Gençler işte bunlar suya O H'lı bileşiklerini hepsini atsam, mesela buradaki sodyumu da suya atsam, sodyumu da suya atsam ne oluşacak buradan kardeşim? Sodyum hidroksit artı H iki oluşacak. Sodyum hidroksit artı H iki. Yani bunlar O H'lı bileşik oluşturduklarından dolayı kendileri baz değil ama suya atıldıklarında baz oluşturuyorlar. O yüzden de bazik özellikle, yani alkali özellikle diyoruz, tamam mı? Gruptaki metaller bileşiklerinde artı bir değerlik yüklü iyon oluşturuyorlar. Gençler neden? Mesela lityum dediğimizde lityum üçtür. Ben bunu bir S iki, iki S bir diye yazıyorum. Değerlik elektron sayısı iki S bir de en son katmana yazdım. Bu bir elektronu verdiğinde iki elektronu kalır ve artı bir olur. Bileşik oluştururken de her zaman bunların değerlik elektron sayıları bir olduğu için artı bir değerlik alırlar. Hidrojen ametallerle yaptığı bileşiklerde artı bir, metallerle yaptığı bileşiklerde eksi bir. Çünkü neden? Gençler metallerden elektron alır bak. Metal elektron veren demekti. Ben size anlatmıştım. Metal son katmanında bir, iki, üç elektron olduğunda değerlik elektron sayısı e, bunlar elektron veriyorlardı. Ametallerde değerlik elektron sayısı, ametallerin değerlik elektron sayısı dört, beş, altı, yedi idi. Yani bunlar ne yapacak? Elektron almak isteyecek. Değerlik elektronlarını tam yapabilmek için. Yani oktetlerini tamamlayıp sekiz yapabilmek için. E, dolayısıyla hidrojen metallerden elektron alır. Hidrojen bir ametaldi, hatırla. Ametaldi. Hidrojen neden elektron almak istiyor? Çünkü hidrojen bir S bir ya. bir S bir ya. Bu adam elektron aldığında burayı bir S iki yapacak. Helyuma benzeyecek yani. Hidrojen eksi olacak.
Metalden elektron aldığında bak ametal olduğu için. Metal ametal iyonik bağ olur elektron alışverişi varsa. Ama ametallerle de artı bir değerlik alır. Ama unutma, ametallerle artı bir değerlik alması ametallere elektron vermesi demek değildir. Onun da sebebini ben size iyonik bağ ve kovalent bağ anlatırken anlatacağım. Unutma, hidrojen metallerle eksi bir, ametallerle artı birmiş. Metalden niye eksi bir? Elektron alıyor. Metal, ametalle niye artı bir? Elektron vermiyor ametale. Ametal ametelde kovalent bağ oluşturuyor diyeceğiz. Sonraki ünitemizde, sonraki temamızda arkadaşlar. bir A grubu elementleri son katmanda bir elektron var ya, bunlar en aktif metallerdir diyoruz gençler. Grup metalleri yumuşaktır ve parlak yüzeye sahiptir. Ayrıca ısı ve elektriği çok iyi iletir, metallerin özelliğidir zaten. Pilin yapısında da kullanılır. Bu grupta yer alan lityum telefon bataryalarınızda lityum iyon pilleri olarak kullanılıyor. Çünkü neden? Çok aktif. Yani lityum bir S iki, iki S bir demiştik. Bu bir elektronu vermek için can attığından dolayı gençler. Neden? Helyum soygazına benzemek için. Yani burayı iki yapmak için. iki yapma kuralına da ne demiştim ben size? Dublet kuralı demiştim değil mi? Dublet kuralı demiştim. Önceki derslerde anlattım bunları ufak ufak size. Bunlara dikkat ediyoruz. Yoğunluk ve erime noktaları oldukça düşüktür gençler bunların ee, demiş olduk. Alkali metaller suyla tepkime girerek hidrojen gazı, demin anlattığım sodyumu suyla tepkimeye soktum. Bak O H oluştu, yani baz oluştu. Bir de hidrojen gazı açığa çıkmış oldu. Grup metallerin oksit ve hidroksitlerinin sulu çözeltileri de kuvvetli bazdır. Yani sodyumun saf haline attığım gibi sodyumun oksitini de atsam, oksijenli halini de atsam buradan ne oluşturacak gençler? Baz oluşturacak. Yani sodyum hidroksit oluşturacak buradan da. İki tane yani. Tamam mı gençler? Buraya dikkat ediyoruz. Hidroksiti de zaten bazik özelliktedir. Hidroksiti zaten şu hali olmuş oluyor yani. Tamam mı? Doğada da bunlar bileşikler halinde bulunur. Doğada saf sodyum bulunmaz gençler. Doğada ne bulunur? Tuz gölünde sodyum klorürü bulunur. Sodyum klorürden on ikinci sınıfta anlatacağız. Biz sodyumu elementel olarak elde ederiz. Yani sodyum katısı bir de buradan klor gazı yanında elde ederiz gençler. Doğada bak klor ametal ametal olduğundan moleküler halde bulunur. Ama metal olduğundan sodyum böyle bulunabilir ki sodyum böyle bulunmak istemediğinden dolayı çok aktiftir. Su, havadaki nemle bile tepkime girip patlayabilir diyeceğiz gençler. Bak olabildiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum. Bunları ezberlememeye uğraşıyorum. Ama sonuçta ezber bilgiler gibi de duruyor gençler. Bunlara dikkat ediyoruz. Tamam mı? Geldim iki A grubu. Gençler bir A grubundan daha az aktif. Ama bunlar da aktif metaller. bir A grubuna dikkat et. Berilyum dört de hatırlıyor musun? bir S iki. iki S iki diye yazıyorduk. Mesela magnezyum on iki idi. Ben bunu yazarken nasıl yazıyordum? bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki diye yazıyordum. Bak son katmanında burada iki elektron var. Bunlar yani her biri S iki ile bitiyor. E dolayısıyla bu iki elektronunu verip ne yapacak? Bir önceki katmanın toplamını sekiz yapacak. Bak S iki P altı, yani ikinci katmanda sekiz. Biz buna ne diyoruz? Dublet kuralı diyoruz gençler. Dublet, e, dublet değil ya. iki yapması dubletti. Helyuma benzeme dubletti. sekiz yapması da oktet kuralıdır. Oktet. Okta sekiz demektir Latince'de, tamam mı? Yani bunlar böyle P altı yaptığında soy gazlara benziyordu ya. O yüzden de bu son değerlik elektronlarını verip artı iki yüklenirler bileşiklerinde. Bak Unutma geçiş metallerinin falan, yani D bloğu elementlerinin tamamı metaldir. Ama A grupları içerisinde tamamı metal olan, bak berilyum, magnezyum, kalsiyum, stronsiyum, baryum, radyum hepsi metal bunların. A grupları içerisinde tamamı metal olan tek gruptur. Unutma iki A grubundaki tüm elementler metaldir diyoruz. Grup elementlerinin özel adı alkali metallerdir. Kararlı bileşiklerine artı iki yüklü iyon oluştururlar. Aktif metallerdir ve doğada bileşikler halinde bulunurlar. Yani doğada kalsiyum değil de ne var? Kalsiyum karbonat var. Kireç taşıdır gençler. Mermerin yapısıdır. Biz bunu çıkartır buradan kalsiyumu elde edebiliriz. Metalik aktiflikleri bir A grubundan daha düşüktür. Çünkü soldan sağa doğru aktiflik biraz azalır. Çünkü iki elektronunu vermek daha kolaydır. Bir, daha zordur. Bir elektron vermek daha kolaydır. bir A grubu daha aktiftir. Unutma. Metalik aktiflik, metal aktiflik metaller içerisinde soldan sağa doğru periyodik sistemde elementler içerisinde azalır. Çünkü soldan sağa doğru zaten biz ametallere gitmiş oluyoruz. Anladın değil mi kardeşim? Harika. Oda koşullarında tamamı katı haldedir. Çünkü metal bunlar. Parlak yüzeye sahiptir. Ayrıca ısı ve elektriği iyi iletirler. Su ile tepkimeye girerek yine aynı şekilde hidrojen gazı açığa çıkartıyorlar. Berilyum hariç diyoruz gençler. Berilyumun haricinde diğerleri bu özelliği gösteriyor. Dikkat edersek mesela kalsiyum, magnezyum. Mesela magnezyumu hocam ben aldım suyun içerisine attım, ne olur? Bak suyu ne yapıyorduk? H O H gibi düşünüyorduk. Bu O H ile magnezyum birleşir. Bunları nasıl birleştiğini anlatacağım size gençler. İyonik bağ anlatıyorken. M G O H iki artı doğada hidrojen moleküler halde bulunuyordu. H iki gazı olarak da hidrojen gazı açığa çıkartır. Dikkat edersek O H'lı bileşik oluştu. Yani bunlar da ne oluşturuyor? Bazik özellik gösteriyor gençler. Bazik özellik alkali. Ama topraktan çıkıyor ya bunlar. O yüzden de iki A grubunun özel ismi toprak alkali metaller demiş olduk. Yine dikkat edin, bu grupta berilyuma dikkat edin gençler. Berilyum dışındaki oksit ve hidroksitleri de, yani magnezyumun oksitini de ben suya atsam buradan magnezyum hidroksit oluşur ama dikkat edin buradan hidrojen gazı açığa çıkmaz. Bu oksitler asitlerle reaksiyona girerek tuz ve su oluşturabilirler gençler. Magnezyum oksiti asitlerle tepkimeye soktuğumuzda buradan oluşacak madde tuz ve sudur. Bunlar neden tuz, tuz ne demek falan filan iyonik bileşiklerde daha detaylı anlatacağız. Şimdilik bir kulak aşinalığı olsun gençler. üç A grubuna geldim. Bak üç A grubundaki bor var ya, bu bir yarı metaldir gençler. Yarı metal. Bunların özelliklerinden bahsettik. üç A grubu elementlerinden bor yarı metal, diğer elementler metaldir. Grup elementlerinin özel adı toprak metalleridir. Topraktan elde edildikleri için. Bunlar asitik bazik demiyoruz. Mesela alüminyum burada amfoter özellik gösterecek. Hocam amfoter ne demek? Amfoter hem asitik hem bazik demek. Yani asitler bazlarla tepkimeye girer ya. Amfoterler hem asitlerle hem bazlarla tepkime verebiliyorlar. Asitlerle baz, bazlarla asit gibi davranıyorlar gençler. Bunlar kararlı bileşiklerinde artı üç yüklü iyon oluştururlar. Mesela alüminyum on üç ya gençler. Alüminyum on üç. Bak mantık şu. Yazdın sen buraya bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P bir. Değerlik elektronları P ile bitince üçüncü katmanda bak. üçüncü katman, üçüncü katman. iki, bir. Değerlik elektron sayısı ne? üç. Bunu verdiğinde iki P altı neon soy gazına benzer bu. Yani şu ikinci katmanın tamamını sekiz yapar. O e, oktet kuralına uymak için demiştik gençler. O yüzden bu buradaki metaller bu üç elektronlarını verdiğinde on elektronları kalacağından dolayı çekirdeklerindeki artı yük üç fazla olacak ve artı üç yük, yüklenecekler diye söyleriz. Metal olduklarından oda koşullarında katı halde bulunurlar gençler. Elementlerin metalik aktiflikleri bir A ve iki A grubu elementlerine göre daha azdır. Ne dedik? Periyodik sistemde bir satırda soldan sağa doğru metal aktiflik ne yapar? Azalır dedik gençler. Çünkü metallerden ametallere doğru gidiyoruz. Elektron verme isteği azalıyor demek bu, tamam mı yani? Neden? üç elektronu vermesi daha zordur. Söyle bakalım bana. Celal Hoca o kadar eveliyor geveliyor, anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Hocam anlattın anlattın bıkmadın. Anlattın anlattın bıkmadın hocam. Ama bir şeyi öğrenmek istiyorum. Kafana yatıyor mu? Tamam, özellikle düzenli çalışıyorsan, başından sonuna beni dinliyorsan. Bak, mantıklarıyla öğrenmen için elimden geleni yapıyorum. Yapacaksın ve başaracaksın. Sen de kendine inanıyorsun. Tamam mı gençler? Tamam mı? Tamam. Oldu mu? Harikasın. Harikasın. Gençler müfredatımız bizden üç A'ya kadar istiyor. Geldik yedi A grubuna. Diğerleri beni ilgilendirmiyor. yedi A grubunda flor, klorun burnunu ısırdı. Bak şu dördü bizim için halojen deyince ben bunları söylüyorum. Halojen. yedi A grubunun hepsi halojen değil yani. Bak yedi A grubu elementlerinden flor, klor, brom, iyot, ametal. Astatin ve tennesin. Tennesin. Ya bu tennesinleyi ben seviyorum ya, şey gibi böyle hani. Tennesinle. Tamam mı? Ve sevmediğiniz bir arkadaşı var ya, tennesinle falan diyesi geliyor değil mi? Yani neyse, garip garip espriler yapmayın. Demeyin siz kimseye tennesinle falan demeyin. Tamam mı? Şimdi bak, bunların özel adı halojenlerdir ama halojenler deyince ben bu dördünü söylerim gençler. Çünkü neden? Bu dördü benzer tepkimeler verir. Özellikle organik reaksiyonlarda katılma tepkimeleri falan. Sen on ikinci sınıf olduğunda anlatacağız onları, tamam mı? Bu elementler halojen lamba yapımında da kullanılabiliyor. Elementlerin metalik aktifliği bir A ve iki A grubu elementlerine göre daha azdır gençler. Tabii ki de soldan sağa doğru unutma, metallerden ametallere gidiyoruz. Metalik aktiflik, elektron verme isteği azalacak. Elektron alma isteği yani ametal aktiflik artacaktır. sekiz A grubunda ametal aktiflik olmaz. Şimdi hocam mesela flor dokuz, flor dokuz. Bak yazdım yine aynı mantıkla bir S iki, iki S iki, iki P beş değil mi ya bu? Hocam ikinci katmandaki değerlik elektron sayısına baksana. iki, beş. Değerlik elektron sayısı yedi. Ne dedik? Değerlik elektron sayısı dört, beş, altı, yedi olduğunda bunlar elektron almak ister artık. Ametal aktiflikleri fazladır. Ve ametal olarak en aktif grup yedi A grubudur. Çünkü sekiz A gruplarının zaten katmanları tam dolu. Soy gazlar bileşik oluşturmuyor. Elektron almak vermek istemiyor.
Öğretmenim o zaman bu mesela elektron aldığı için ametalik aktiflikleri fazla, metalik aktiflikleri düşüktür. Elektron vermek istemez, almak ister diyorum yani. Türkçe meali bu. Gençler grup elementleri bileşiklerinde eksi bir ile artı yedi arasında yükseltgenme basamağına yani yüke sahip olabilirler. Flor elementinin yükseltgenme basamağı eksi bir. Sadece eksi bir değerliğini alır diyoruz. Flor çünkü periyodik sistemdeki en güçlü elementlerden biri. Elektronegatiflikten bahsediyorken bundan bahsedeceğim. Şimdilik erken, şimdilik bir kulak aşinalığı olsun. En aktif ametallerin bulunduğu gruptur diyoruz. Çünkü neden? Bu adam e neden en aktif ametal? Çünkü bak beş ya. Şuraya bir elektron alsa bir metalden, metal ametal arasında elektron alışverişi iyonik bağlıyor dedik. Bir elektron alsa on yapacak ve ne yapacak gençler? Neon soy gazına benzeyecek. Yani eksi bir yük alacak, bak dikkat edin. O yüzden bir elektron alması çok kolaydır ya. Ametalik aktifliği en fazla olan grup yedi A grubudur diye söyledik gençler. Ee, halojenler metallerle iyonik yapılı. Çünkü neden? Metallerden elektron alacak. Diğer ametallerle de ametal ametal moleküler yapılı kovalent bağ oluşur dedik gençler. Unutma. Bak ametaller Hacı, Sinop, flor, klorun burnunu ısırdı. Flor, klorun burnunu ısırdı. Bunlar kendi arasında ametal artı ametal oluyorsa biz bundan sonraki dersimizde anlatacağız gençler. Böyle yapılara bundan sonraki dersimiz dediğimiz sonraki derslerde moleküler yapılı olur. Moleküler. Neden? Çünkü moleküler yapılı bileşikler kovalent bağ içerir. Kovalent diyeceğiz yani, tamam mı? Kovalent bağ elektron ortaklaşmasına dayalı bağ. Ametaller elektron istiyor dedik ya. Ametal, ametal. İkisi de elektron isteyen yapı olduğu için elektronlarını ortak kullanırlar. Elektron alışverişi olmaz yani burada. İşte biz buna kovalent bağ diyoruz. Kovalent bağ içeren yapılar da moleküler yapılardır demiş olduk gençler. Bak, magnezyum bir metaldir. Klor bir ametaldir. Metal ametal iyonik dedik. Elektron alışverişi oluyor. Çünkü metal ametal elektron verecek burada. Oluşan bu bileşik iyonik. Tamam mı? Yani bunlar metallerle iyonik yapılı bileşikler oluşturuyor. Bak H iki ile brom da H B R. Bu ametal, bak bu ametal, bu da ametal. Ametal ametal de ne olmuş oldu? Kovalent yapılı. Kovalent yapı demek moleküler yapılı demek. Moleküler yapılı demek değil mi? Bak iyot florla falan ne yaptı? Ametal ametal I F bileşini oluşturmuş oldu. Bu da moleküler yapılı bir madde. Moleküler demiş olduk. Ametal ametal çünkü. Ametal ametal. Hidrojenli bileşiklerin sulu çözeltileri asit özelliği gösteriyor gençler. Bak hidrojen florür, hidrojen klorür, hidrojen bromür ve hidrojen iyodür demiş olduk. Gençler bunlar suya hidrojen vereceklerinden dolayı bunlar mesela H F'yi suyun içine attığımızda H artı artı F eksi şeklinde iyonlaşır. Suya H artı veren maddeler de asittir diye anlatmıştık. Yani bunların hidrojenli halleri flor, klor, brom, iyot asit özelliği gösteriyorlar dedik ve geldik sekiz A grubu elementlerine gençler.
sekiz A grubundan helyum iki. Bak dikkat et, bir S iki. Neon on yazdım hocam. bir S iki, iki S iki, iki P altı. Dikkat et, P zaten maksimum altı alabiliyor. Yani buradaki bu gruptaki elementlerin tüm katmanları, tüm orbitalleri tam dolu. sekiz A grubundaki elementler soy gazlar, yani asal tepkimeye girmeyen gazlar olarak adlandırılır. Tek atomlu halde bulunur çünkü tepkime istekleri azdır. Tüm orbitalleri tam dolu olduğundan kararlı yapıdadırlar. Bu nedenle bileşik oluşturmazlar. Periyodik tablodaki en kararlı element neondur demiş olduk. Bak en kararlı, en tepkime vermek istemeyen element demiş olduk. Neonun bilinen kararlı bileşikleri yoktur ancak özel şartlarda, bak şunları tepkimelerde zorlayarak, şunları özel olarak elde ediyoruz laboratuvarda. Doğal olarak yok bileşikleri ama kripton, ksenon ve radon, ksenon ve radon elementlerinin bileşikleri elde edilmiştir. Neon elementi neon lamba yapımında kullanılır diyoruz gençler. Erime kaynama noktaları çok düşüktür. Oda sıcaklığında hepsi gaz haldedir. Adı üzerinde soy gazlar. Yani bunlar tepkime falan vermek istemiyorlar. Bunların katmanları tam dolu. Doğada atomik yapılı bulunuyorlar. Bu şekilde olursa ben bunları gönül rahatlığıyla anlayabilirim sevgili gençler. Ve geldik sorularımızı çözeceğiz. Var mı bir sıkıntı? Suyumdan yudumlamak istiyorum gençler. Çünkü bayağıdır video, yani şu an onuncu sınıf videosu falan da çektim. Sabahtan beri video çektiğim için biraz yoruldum, kusura bakmayın. Ama bak adam gibi söyle bana. Yorgunluğumu hissediyor musun? Hissettirmiyorum değil mi? Ben daha Bursa'ya gideceğim. Yarın da döneceğim. Kardeşim askere gidiyor. Onu askere bırakacağım gençler. <laughs> Hocam kardeşin askere kendin gidemiyor mu? Sen niye bırakıyorsun? Gençler ben askere giderken beni bırakmışlardı kapıda. Ben o kışladan içeri girdiğimde böyle arkama dönüp bakmıştım. Şimdi aynı şekilde devran döndü. Ben onu bırakacağım. O yüzden de bu rövanşı almak istiyorum gençler. O yüzden de kardeşimi yarın askere bırakacağım. Şimdi evet. Örnek bir dedik. İç geçiş elementleriyle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? İç geçiş metalleri. Periyodik sistemi hatırlıyoruz bu. Şöyle bir şey. Şu. Şunlar iç geçiş metalleri değil mi? Bak şunlar geçişti. Şunlar da iç geçişti. Yani bunlar ne? Lantanit ve aktinitler. Lantanit ve aktinitlerden bahsediyor. Bak F bloğu demiştik. Şurası F bloğuydu gençler. Doğrudur. Tümü metalik özelliktedir. Evet, hepsi metaldi bunların. Doğrudur. Kimyasal özellikleri tabii ki de hepsi metal, benzer gençler. Aktif elementlerdir. Doğrudur. sekizinci periyotun devamı olan elementlere lantanitler, dokuzuncu periyotun devamı. Yok ya, bunlar altıncı ve yedinci periyotun devamıydı gençler. altıncı periyotun e, şöyle diyeceğiz. Şurası altıncı periyotun devamı olan elementler lantanitler. yedinci periyotun devamı olan elementler de aktinitlerdir diyeceğiz. Yani yanlış olan burada E seçeneği dedim. Var mı sıkıntı? Harika.
Elektron dizilimi N S iki ile sonlanan bir atom için yukarıda verilen bilgilerden hangileri kesin değildir diyor gençler. iki A grubunda berilyum dört, bir S iki, iki S iki, magnezyum on iki, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Son katmanlara bak, hep S iki, S iki. iki A grubu olabilir. Yani bunlar N S iki ile sonlanır. Ama bir de burada periyodik sistemde sekiz A grubunda bir helyum vardı. Helyum. Bu da bir S iki ile sonlanıyordu. Diğerleri öyle değildi. Yani bir soy gazlı olabilir. Bak sekiz A grubu kesin değil. iki A grubu da olabilir. Değerlik elektron sayısı iki midir? Her türlü ikidir hocam bak. Bunların da değerlik elektron sayısı iki. Helyumun da değerlik elektron sayısı iki. O zaman bu kesindir. Baş grup elementlerindendir. Hocam baş grup elementleri A gruplarının hepsiydi. Tümüne baş grup elementleri diyordum. E dolayısıyla baş grup elementlerinden olması da kesindir. Kesin olmayan burada A seçeneğim yalnız bir olmuş oluyor. Var mı sıkıntı? Oldu herhalde. Oldu oldu hocam oldu. Oldu hocam oldu. Harika. Geldim örnek üç. Periyodik sistemdeki elementler için aşağıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? bir A grubundaki bütün elementlerin yaygın adı alkali metallerdir. Yanlıştır. bir A grubundaki hidrojen ametaldir. Alkali metal sayılmaz. Buna dikkat. Periyodik sistemde tamam metal olan tek grup iki A grubudur. Evet gençler, berilyum, magnezyum, kalsiyum, stransiyum, baryum ve radyum. Tamamı metal olan tek grup iki A grubudur. Ama dikkat et, A grupları içerisinde demiyor. Bir dursun mu? D bloğundaki tüm elementler metaldir. Doğrudur gençler. D bloğunda metal olmayan yoktur yani. Bu doğru. C seçeneğim. yedi A grubundaki bütün elementlere halojenler denir. Yanlış. Sadece flor, klor, brom ve iyota diyoruz gençler. altı B grubu elementlerinin değerlik orbitalleri N S iki, N P altıdır demiş olduk. Bak N S iki, N P altı dediğimde ne yapıyorduk ee, gençler? Değerlik elektron sayısı iki altı diyorduk. Bu sekiz A grubu olmuş oluyordu. altı B grubu olması için B grupları D ile bitiyordu ya. N S iki, N eksi bir, D dört olması lazım. Yani mesela dört S iki, üç D dört ile bitmesi lazım ki biz önceki dersimizde anlattık. S ile D'yi toplarsak iki artı dörtten altıncı grup, altıncı grupta altı B grubu diyelim. Yani bu da yanlış. Hocam peki B niye yanlış? Bak A grupları içerisinde burada bir oyun yapmış. Grupları içerisinde deseydi doğruydu. Ama tamam, bütün gruplar içerisinde tamam metal olan tek grup iki A grubu değildir. A grupları içerisinde tamamı metal olan tek grup budur. O yüzden bu da yanlış olmuş oldu. Doğru seçeneğim C seçeneği demiş oldum. Güzel sormuş ha. Vallahi güzel soruymuş bak. Geçtim. Son sorumuz mu? Evet, son sorumuz gençler. Böyle sorular gelecek, siz de yapacaksınız, tamam mı?
Yukarıda verilen grup özelliklerinin karşısındaki doğru grup eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bak S iki P dört. Hocam iki ile dördü değerlik elektronu toplarsam altı yapar. P ile bitiyorsa A grubudur. altı A grubu olmuş oldu bu. bir C. bir C olanlara bakalım. bir C bir tek burada var hocam. Doğru cevap çıktı. Karbon grubu elementi dört A grubudur gençler. dört A grubu karbonla başlar. Tepkimelere karşı ilgisiz olan da zaten sekiz A grubudur. bir C, iki B, üç A olmuş oldu. Doğru seçeneğim de C seçeneği dedim ve dersimin sonuna geldim gençler. Görüyor musun? Seninle neler yaptık? Detaylı anlattık. Yarım saatlik bir ders oldu. Ama sen başarabilirsin. Sen Celal Hoca'nın öğrencisisin. Celal Hoca'nın öğrencisi olduğun için de konuları mantıklarıyla kafana yatırarak öğreniyorsun. Celal Hoca da bildiği her şeyi sana en ince ayrıntısıyla anlatmaya çalışıyor. Kanala abone değilseniz bizleri takip etmeyi unutmayın gençler. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.